Başlatıyorum. İki.
Ben.
Yiyorum. Tıkla. Dört tane yiyeceğim.
Bir.
Hızlı hızlı.
Neyse yavaş yavaş yesin, bir şey olmaz.
Dört oldu, dört oldu.
Hadi yemeğe başla bir yandan.
Dört bana dört geldi.
Bakayım. Hı.
Usta sende.
Deniz, Deniz sende. Deniz, masayı sallama Deniz.
Benim masa sallama telefonu şey.
Uy.
Kaç geldi?
Altı.
Oy.
Hadi hızlı.
Dört. Beş.
Altı, altı gelirse ben yanacağım. Ya da Deniz yanacak, yok ben yanmayacağım.
Şimdi
Altı geldi.
Uy.
Altı geldi.
o da altı.
Bir. İki.
Kim acı biber yiyecek?
Bu bir sayılıyor mu?
Sayılıyor.
Üç. <laughs> Dört. Kırılmış. Beş.
Altı.
Deniz bak bir gel bir gelirse bir
Bir gelirse sen
Bir gelirse bence bir saniye.
gelirse ben
Ne geldi?
üç geldi yiyeceksin.
Hayır şey onlar iki gelirse.
Hayır hayır öyle değil, yiyeceksin.
Pas mı geçiyor?
Hayır pas geçmiyor, yiyeceksin hayır.
Evet sen de sen yiyeceksin. Acı biber sen yiyeceksin. Bu oyunu oynamayı en çok Deniz istedi.
Evet.
E biz de biz Deniz'e eşlik ettik.
Bir tur daha oynayacak mı başka? Bir tur daha oynayalım. Ben bunları yemeyeceğim, geri koyacağım onu.
Tamam, bir tur daha oynayalım. Dizeriz cipsleri. Bir tur daha devam edebiliriz bence.
Yani ye. Acı biber.
Onu yiyecek işte.
Tamam yesin, bir daha oynayalım ya.
Tamam, bir daha oynayalım. Dizelim cipsleri. Ben yardım edeyim.
Acı biberi tamam.
Sen acı biberi döker misin?
Altı.
Acı mı? İşte sen.
Bunları bir yapacağım, böyle kırık kırık şey oluyor.
Anne su.
Yandın mı? Yandın mı? Yandın mı? Oyun oynamayı sen istedin.
Dur hemen su
Yapma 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 yapma. Masayı sallama. Oyun oynamayı sen istedin.
Al bakalım.
Kendim.
Şimdi acı biber koyalım.
Acaba ha o muydu?
Burada. Bu bizim acı biberimiz arkadaşlar. Bayağı acı. Çiğ köfteciden aldık bunu. Şimdi buna döktük. Tamam.
Tamam. Hadi. Aa, telefon kapandı mı? Kapandı.
Anne peçete.
Gördüğünüz bazı şeyler reklam diyebiliriz.
Deniz çevir.
Çok acı.
Bunu sayılmıyor. Çeviriyorum. Yine aldı ya.
Siz masayı sallama anneciğim.
Ne sayılmıyor?
Anne peçete.
Hadi Deniz başla.
Hadi Deniz başla.
Hadi. Hadi hadi yap yap.
Kaç geldi?
Altı.
Altı. Her şeyi.
Ay hep altı geliyor. Neden?
Beş, altı. Hadi.
Evet, sen yerine bir tane ben oynayayım.
Oyna. Aldın aldın yeter. Bir tanesini koy. Deniz yanlış yaptın.
Altı.
Yanlış yaptım. Bir tane fazla aldım Denizciğim. Durun bir tane de abin yerine ben oynayacağım. Böyle mi yapacağım?
Hayır dokunma.
Evet, hayır.
Ha?
Dokunma. Anne telefon kapanıyor. Dokun bir dakika bu sayılmıyor.
Bir dakika, sayılmıyor, bir dakika. Üç.
Üç. Yine üç ya.
Evet. Bu. Üç. Beş. Üç.
Üç gelir.
Sana dört gelirse kaybediyorsun. Üç gelirse e, kazanıyorsun hadi.
Bir.
Dört.
Dört geldi yiyorsun. Niye sen? <laughs>
<laughs>
Tamam yeme. Bu sefer yemesin.
Hayır ama. Oyun kuralı böyle.
Hayır öyle olmaz.
Oyun kuralı böyle.
Öyle olmaz.
Oyun kuralı böyle.
Tamam hadi o ye o zaman.
Oyun kuralı
Hayır.
Öyle olsun mu?
böyle neyse.
Yiyecek misin?
Hayır. Acıdı bu sefer.
Tamam ben yerim. Görüşmek üzere. Bir sonraki yarışmada bizi bekleyin.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bye.
Bay bay yapalım.
Ya ben niye açamıyorum?
Ben yiyorum. Güzel miydi?